Onu neden göremiyoruz? Onu göremediğimiz bir anımızın bile olmaması gerekir. Onun için arada bir söylüyoruz. Hazreti Ali Efendimizin buyurduğu gibi, hiçbir şey yoktur ki ondan önce, onunla beraber, ondan sonra Rabbimi görmemiş olayım. Bu alem ef'al alemidir. Bu alem Allah'ın ef'aline şehadet alemidir. Bütün işleri takdir eden, tedbir eden, yaratan Allah'tır. Bu durumda her anda gördüğümüz her güzellik ondan tecelli etmiştir. Onun takdiriyle tecelli etmiştir. Her ne ki varsa, Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi yerde gökte ikisi arasında ne varsa hepsi Rabbini hamd ile tesbih eder. Bakarken böyle baktığımızda yine Rabbimizin güzelliğine şahit oluyor, şehadet ediyoruz. Rahmetine şehadet ediyoruz. Onun hay, diri oluşuna şehadet ediyoruz. Kayyum oluşuna, her şeyi varlıkta durdurmasına şahit oluyor, şehadet ediyoruz. Ayet-i kerimede buyurduğu gibi yeryüzünü sizin için döşek yaptık, döşedik sizin için, gökyüzünü sizin için tavan yaptık. Yani nereye bakarsan bak, oradaki Allah'ın muradını anlamaya çalışarak baktığımızda ona, onun güzelliğine, yaratmasına, takdirine, rahmetine şahit olmadığımız bir anımız bile olmaz. Bunların hepsinin ötesinde bir de kendimize bakmamız gerekir. <clears throat> Kendi gönlümüze, gönül alemimize bakmamız gerekir. O bizi yaratmış, beni yaratan Rabbim deyip huzurunda duruyoruz. Bu durumda kendimize bakarken sadece Rabbimizin güzelliğini görmemiz gerekir. El Esmaül Hüsnası tecelli etmiş, güzelliği tecelli etmiş. Onunla diriyiz, onunla görüyoruz, onunla işitiyoruz, onunla biliyoruz, onunla işitiyoruz. Kendinden vermiş bu güzelliği, Esmaül Hüsna'sından vermiş bunu. Bir gücümüz varsa Allah El-Kadir isminden vermiş onu. <clears throat> Eğer bir sabrımız varsa El-Halim isminden vermiş onu. İnsanlara karşı eğer <clears throat> bir merhametimiz varsa, bir hoşgörümüz varsa, yumuşak davranıyorsak, Er-Rauf isminden vermiştir, Er-Rahim isminden vermiştir. İkram ediyorsak Kerim isminden vermiştir.
Allah'ın her bir ismi böyle tecelli etmiş. Bu durumda kulda Allah'ın güzelliğinden başka bir şey mi var? Hayır. O zaman kendinde, kendi gönül aynanda bakarken onun güzelliğine şahit oluyorsun, şehadet ediyorsun. Bununla beraber ruhundan nefetmiş ve sen aşktan ibaret bir varlıksın. Rabbinin aşkısın sen. Daha nasıl görelim? Onun için ne demişler? Allah'ın zuhuru, tecellisi o kadar şiddetlidir ki zuhurundan göremiyorsun. Zuhurundan. Yani güneşe bakınca nasıl gözün kamaşıyor, güneşi göremiyorsan, aynı şekilde Allah'ın zuhuru da öyle tecelli etmiştir. Bundan dolayı göremiyorsun. <clears throat> Bunun için yapman gereken şey, gözünü diğer şeylerden alıkoymaktır. Gönül gözünü, bakışını fani şeylerden alıkoyup baki olana bakmaktır. Rabbinin tecellisine bakmaktır. Rabbinin efaline bakmaktır, esmasına bakmaktır. Bakınca onu görmediğimiz bir anımız olmaz. Hazreti Ali Efendimiz gibi söyleriz. Her şeyle beraber, her şeyden önce, her şeyden sonra Rabbimin tecellisini görüyorum, kudretini görüyorum, rahmetini görüyorum. Rabbimin ikramını görüyorum. Rabbimin beni sevmesini görüyorum. Bana olan muhabbetini görüyorum. Seni varlıkta tutuyor, rızkını veriyor. Her an gönlüne vahyediyor. Bir beşer olarak anlayasın diye sağda solda iki melek vazifelendirmiş. Yaptıklarını söylüyor, konuştuklarını yazıyor, yaptıklarını yazıyor. Önünden arkandan seni meleklerle koruyor. Hiç bundan daha büyük yakınlık olur mu? Bundan daha büyük şehadet olur mu? Böyle şahit olunca, efaline şahit olunca, esmasına böyle şahit olunca, tecellisine şahit olunca, bu senin duan olmuş olur. Böyle bakınca bu senin duan olmuş olur. Hadi gel der. Bir adım öne at. Melekut alemine gel. Meleklerin bulunduğu alemdir. Sen melekler gibi olmuşsun. Meleklere arkadaş olmuşsun. Sen Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Sadece Rabbinin güzelliğine şahit oluyor, şehadet ediyorsun. Gölgeye bakmıyorsun. Eğer Bir şeyin hakikati yoksa onun gölgesi olmaz. Bu alem sadece hakikatin gölgesidir. Gölgeden öteye bakman gerekiyor. Onun için bir insan kendine bakarken sadece böyle zahiri tarafına bakınca gölgeye bakmıştır. Ama içindeki kıpırdamayınca o hareket edemez. Ondaki ruh çekilince hareket edebiliyor mu? Hayır. Öteki gölgesidir. Öteki elbisesidir. Onun için gölgeden kurtulup insanın kendi hakikatine, Allah'ın nefettiği ruha bakması lazım. Ve her şeyin böyle bir hakikati vardır. Onun için her şey Rabbini hamd ile tesbih ediyor, aşk ile her şeyi dönüyor ve sema ediyor. Sema etmeyen ve Rabbini hamd ile tesbih etmeyen hiçbir varlık yoktur, hiçbir zerre yoktur. En küçüğünden en büyüğüne kadar. Bizdeki milyarlarca atom hepsi sema edip, hepsi Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Biz onlardan habersiz olsak da bu yine böyledir. Çünkü biz bize ait değiliz. Her biri Allah'ın kuludur, her biri kendi işini biliyor, vazifesini biliyor ve her biri kendi vazifesini yapıyor. Yoksa biz vücudumuzun neresini idare ediyoruz? Kalbimize çalışma deyince duruyor mu? Ciğerimize çalışma deyince duruyor mu? Bizi dinliyor mu? Böyle bir şey var mıdır? Hepsi aldığı emir üzere kulluğunu yapıyor. Bu hepsi bir cemaattır. Hepsi bir gibi hareket ediyor. Onun için bakınca, sadece kendimize bakınca Rabbimizin kudretine şahit oluyor. Bizi nasıl varlıkta tuttuğunu, bizden ne istediğini anlamaya başlarız. İnşallah hep beraber anlayacağız.